Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Son zamanlarda sosyal medyada iki ayrı güruh var, görmüşsünüzdür. Biri negatifi çok pompalar, biri pozitifi çok pompalar. Arayı bulamadığımız bir dönem. Çünkü eskiden böyle bir şey yoktu. Yani sosyal medyanın olmadığı zamanlardan bahsetmiyorum. Bu kadar içerik üreticisi olmadan önce bu kadar fikir teattisi de yoktu. Kitap okursan fikir bulabiliyordun, konuşabiliyorsan fikir bulabiliyordun ama bugün her yerden bir fikir zıplıyor. Ben insanların acısını bile yaşamasına izin verilmediği bir toplumun oluşmasını asla istemiyorum. Bu benim düşüncem. Benim köpeğim 20 yaşında, şu anda arka ayakları tutmuyor ve sabah, akşam, gündüz sürekli yanındayım. Suyunu, yemeğini veriyorum, yürütmeye çalışıyorum. Benim bu üzüntümü bile yaşamama izin vermiyor bu içerikler. Arkadaşlar, bazen üzüleceğiz, bazen ağlayacağız. Çünkü her şey göründüğünün tersidir ve hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Sosyal medyada görmüş olduğunuz bu kadar insan bu kadar duygusuz değil. Duygularını yiyip içerik paylaşıyorlar. Bazen üzüleceksiniz, bazen ağlayacaksınız, bazen bunalıma gireceksiniz ve bu çok fazla sürmesin diye birçok bilgi var. Psikoloji bu yüzden var. Gerçekten ben bu sayfada fark ettiğim şeyleri sizlerle paylaşmak için bu sayfayı açtım. Ve bundan sonra da fark ettiğim, gördüğüm şeyler tamamen benim düşüncem olacak. Lütfen her söylediğimiz şeyi, içerik üreticilerin her söylediği şeyi alıp kabul etmeyin. Tekrar söylüyorum, her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Çünkü siz baktığınızda direkt alıp kabul ederseniz, kendi vücudunuza, kendi beyninize bu bana uygun mu değil mi diye sormadan kabul ederseniz başkasının düşüncelerini, başkasının hayatını yaşayacaksınız. Lütfen her izlediğiniz içerikte önce kendiniz durun, bir bakın. Bu bana göre mi? Bu kimin inancı? Önce bunu bir sorun. Eğer size uygunsa alın, kabul edin.